Öyle güzel bir kar yağıyor ki şimdi. Dışarısı çok soğuk. Birden başladı. Bir taraftan güneş batıyor.
Evet, hepinize merhabalar. Yeni bir günde, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Antalya'dan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Ben mutfaktayım. <laughs> Her zamanki gibi. Şimdi adaya çorba ısıtıyorum. Lütfiye, Ada uyanmış, yukarıdalar onlar normalde. Anne dedi biraz çorba koysan asansöre de dedi, evde içirsem dedi. Asansör de bozuk. Şimdi biraz önce karşı komşumla konuştuk. O da yürüyerek çıkmış. Asansör bozuk kızım dedim. Asansöre koyamayacağım. Buraya gelin, burada içir. Şimdi onlar gelecekler. Ben de çorbayı ısıtayım dedim. Bir de mutfağa girdim. Kahvaltı bulaşıklarını falan toparlamıştım. Kek yapacağım. Ama nasıl bir kek? Şöyle bir kek tenceremiz var. Bunu annemden istemiştim ben. O da sağ olsun komşularından bulmuş. Buradan da selamlar olsun Handan abla. O yollamış. Annemin vardı yıllar öncesinde böyle bir kek tenceresi. Ama birisine vermiş annem. Kime verdiğini de hatırlamıyor. Gerçi herhalde şeye vermiş. Gönül yengene verdim dedi. Dayımın karısına vermiş sanırım. Anne dedim, onda dedim kek çok güzel oluyor. Şahane kekler yapıyorlar. Keşke dedim ondan bir tane olsa. Acaba dedim satılıyor mu? Belki de satılıyordur tekrar yine. Mağazalarda vardır bilmiyorum ama bakalım bunda kek deneyeceğim. İçinden çıkarmıştım. Karşı komşumla da konuşuyorduk. İçinden de çıkarabilecek misin dedi. Çünkü bunun bir aparatı var. Normalde ocak üstü kek tenceresi. Bizim yaşıtlarımız bilir. <laughs> Bu içinin bir parçası. Bunu içine koyuyorsunuz ama en altına toprak koyuyorsunuz. Bunu üstüne koyup keki onun üzerine döküyordunuz. Ocakta da çok güzel pişiyordu. Şimdi ben bu aparatı kullanmadan, kapağını da kullanmayacağım. Fırına süreceğim bunu. Yani şu aparata da gerek yok. Benim yaşıtlarım kesinlikle bilirler. Eskiden bunlar da ne tuzlu kekler yapılırdı, ne tatlı kekler yapılırdı. Yıkadım bunu, kilerdeydi. Hiçbir türlü vakit olmamıştı. Bakalım deneyeceğiz birlikte.
<laughs> Geldiler.
Geldi.
Çorbası ısındı kızımın.
Hemen şurada oturtayım da içireyim.
Ay kaç gündür kek kek istiyor ya Asya. Asansör yapılmamış değil mi annem?
Yok yok, yapılmamış asansör.
Ay inşallah yapılır da
Vallahi yapılmaması zor bir mesele bizim için.
Asya çünkü okuldan gelecek. Onu alacaksın falan.
Yürüyerek çıkarız yavaş yavaş artık, ne yapalım?
Tabii inişte sorun yok da çıkarken zor oluyor anneciğim.
Olsun, yavaş yavaş çıkarız artık.
Tamam, bunu da içir bari sen de. Ben de keki dedim bunda deneyim.
Hı hı.
Şeyden, kilerden alırken Aliye ile karşılaştık. O da okuldan geliyormuş.
Ha. Biliyor muymuş o da tencereyi?
Ha, o da biliyor, eskilerden hatırlıyor da.
Ha.
Yapışmayacak mı dedi. Yani göreceğiz dedim. Meltem yapıyor ya bunda. Meltem teyzem hep bunda kek yapıyordu.
E iyice güzelce yağla.
Yağlayacağım ve unlayacağım bakalım.
Ha.
Sıvı yağla şöyle.
Keşke damla çikolatamız da olsaydı, o çok yakışıyor.
Keke değil mi? Lütfiye de böyle hani sade kek yemeyeyim de <laughs> içine diyor kakao koyalım.
Lastik. Ay
Ha. Ne istiyor? Mama istiyor şeyden. Mayalı poğaçadan mı istiyor acaba? Mama mama diyor ya.
bundan mı istiyorsun? Evet, ondan istiyor. <laughs>
Anneannesi gibi mayalı şeyleri seviyor.
Aç, bir de aç diyor.
Aç aç diyor. Şey yapmıştım geçen de nokul böyle zeytinli açma falan, onları çekemedim tabii de. Ondan istiyor şimdi, gördüğü kızım. İçini güzelce yağladım bakalım Lütfiye.
Hadi bakalım, merakla bekliyorum.
Vallahi sonuç eğer hüsran olursa artık paylaşmam. <laughs> Eğer güzel olursa paylaşırız Lütfiye.
Yok canım, yine her şekilde paylaş. Kötü oldu dersin, siz denemeyin dersin.
Yani ya da bir püf noktası falan vardır belki. Ben 4 yumurtayla yapacağım. Normalde 3 yumurta kullanıyoruz ya.
Sanki bu kalıp bir tık daha büyük gibi değil mi?
Evet evet, o yüzden yumurtayı fazla tutacağım. Evet, benim kalıba göre şeyi büyük. Belki iç hacmi azıcık büyük, evet.
İç hacmi büyük gibi.
Hani boyuna uzunlaması da şey de büyük de.
Valla ben de...
Ay bunda Lütfiye komşularımız bizim tuzlu kekleri falan şahane yaparlardı bunda.
Ay anne, senin şu basit tuzlu kekin var ya, peynirli dereotlu.
Ha.
Ondan bir denesen mi ki bunun içinde? Hani ince uzun yapıyorsun ya sen.
Ha, o. Evet de ama o rulo halindeydi.
E karıştıracaksın hamuruna bunda peynirine.
Ha, hamur aynı hamurdan diyorsun.
Hı hı.
Evet, şimdi şekerimizi de koyayım.
Annem tarifleri birbirine karıştırmayı hiç sevmez. Belli bir tarif olacak. Onun dışına asla çıkmaz.
Ben evet aşamam.
Aynen. <laughs> Şunu deneyelim mi diye gönderirim internetten bir şey.
Lütfiye de evet. Hiç hoşlanmam.
O hiç aynen yapmaz onu.
Değil mi? Ama yiyeceğim mutlaka. Yedikten sonra yaparım.
Aynen yedikten sonra.
Eğer yedim bir şeyi beğendim mutlaka kesinlikle tarifini alırım zaten. Hemen anında öyle günlere gittiğimizde alırdım ya, hemen tarifini mutlaka isterim.
Evet. Ay ne güzeldi o zamanlar. Hemen böyle bir defter çıkardı. Not defteri.
Tabii çantamda taşırdım.
Tarif defteri.
Hı, ben bunu...
Hemen herkes birbirine yazar verirdi.
Tabii canım.
O zamanlar tabii WhatsApp falan da yok.
İnternet yok.
Aynen internet yok.
Ya bunu çırpayım, çok ses olacak şimdi. Ada korkar mı?
Yo yo, Ada korkmaz.
Tamam. Evet, yumurtayla şekeri güzel beyazlaşana kadar çırptım. Şimdi sıvı yağ koyuyorum. Bir bardak. Bir bardak süt.
Ada da oradan telefona bakıyor kameraya doğru ne yapıyor diye.
Ada yakında sen de oturursun tezgaha ablan gibi.
Ha sen evet oturursun.
Şöyle Allah döktüm.
Ah ah diyor zaten.
Evet oturacağım diyor.
<laughs>
Bir bardak süt.
Yok şimdi değil.
Unumuzu da koyayım. Şöyle aslında bunun iki tanesi bir bardak geliyor. Şöyle 2,5 bardak kadar. Şöyle bir yarım koyarsak sanki kıvamı güzel oluyor böyle.
Şimdi tencerede mesela alttan verilen ısıyla o eşit pişecek mi yukarıya doğru? Ay çok merak ettim şu an tencerede kek olayını.
Aa fırında yapacağım.
Aa öyle mi?
Tabii tabii fırına koyacağım.
Ha, ha ben ocağın üstünde yapacaksın zannediyorum.
Ocakta değil. Yok yok, ocakta yapmayacağım çünkü fırına giriyor bu.
Ha. O zaman bu tencerenin içinde böyle bazı yemekler de pişer.
Aa, bu da bana gelmiş.
Sulu gibi yemekler böyle fırına koyulacak şekilde.
Evet. Aynen de iki tane vanilya koyuyormuşum. Ben onu kabartma tozu diye okudum. <laughs> Ay.
Vanilya ben kek yaparken hep iki tane koyuyorum güzel olsun diye.
Yok ay, çok olur ya. Heh, kabartma tozu varmış. Ada.
Adanın işi gidiyor şu an burayı gördü ya.
Ha dur, onları karıştırmayalım. Şuradan kabartma tozu buldum Ada. Heh. Neyse o vanilyayı da açmıştım ama.
Ay.
Ben onu kabartma tozu diye okumuştum. Yanlış görmüş gözlerim. İyi ki fark ettim. Kabartma tozu koymayı unutacaktım. Lütfiye.
Sonra olmadı bu tencerede derdi.
<laughs> Tencerede olmadı. <laughs> Doğru.
Aynen.
İyi ki üstüne okudum. Buraları kirlettim birazcık ben. Tabii ki. Şöyle biraz karıştırayım. Sonra bir kere bızıt yapsam yeterli bence. Sanki kıvamı evet güzel gibi bunun.
Bu arada hoca nikahı videomuz ne kadar çok sevilmiş.
Ay, evet. Yorumlar çok güzeldi. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. O kadar güzel yorumlar yapmışsınız. Çok çok beğenmiş zaten izleyenlerimiz de. İnşallah diğer bohça götürmeyi de çekebiliriz. <laughs> Şimdi spatula ile yapacağım gerisini Lütfiye.
Tamam.
Tamam de. Oraları biraz dağıttım ben annem.
Ben topluyorum.
Ay, ada durmadı. Sen de yakında buraya gelirsin. Dedim ya şöyle ay ışık olsun bari.
Bu birazcık koyu mu oldu ki kıvamı?
Yok yok.
Sen normalde yaptığından bir tık koyu olmuş gibi geldi bana.
Yok yok, kıvam güzel.
Ha?
Hı.
Bak bir de bana bakıyor. <laughs> Yaramazlık yapacak. Ne oldu?
Ada.
Evet, un değil mi?
İnşallah
Senin ellerini bir yıkayalım gel.
kekimiz güzel olur inşallah. Ada.
Valla kıvam olarak sanki bir tık böyle koyuymuş gibi geldi bana ama rengi falan güzel.
Yok yok, cıvık olunca da bu sefer bunu unlayacağım. Bakalım inşallah yapışmadan başarıyla çıkar Lütfiye.
Hadi bakalım, valla ben de çok merak ediyorum.
Olursa bundan sonra artık kekler böyle yapılacak.
Aa, tencerenin ne anlamı var?
Unlayacağım.
Ben onu anlamadım. Mesela sapı hiç olmasın normal. Aa, ben
Ya bu ocakta yapılıyordu işte ama abi bir gün de ocakta denerim, doğru.
şunu koymayacak mısın?
Yok, koymayacağım anne.
Bu ne için?
O işte altına böyle kül koyunca onu da külün üstüne koyuyorsun. Yok yok, kıvamı gayet güzel olmuş Lütfiye.
İyi tamam.
Heh.
Gel Ada.
Şöyle dökelim. Birazını da kakaolu yapacağım. Lütfiye kakaolu çok seviyor. Kıvamı güzel bence.
Gel oyuncak seçelim gel.
Şöyle birazını kakao ekleyeceğim. Kakaoyu da bir türlü kavanoza boşaltamadım. <laughs> Buradan paketten kullandım. Şöyle. Biraz daha kakaolu kısmını çok yaptım. Lütfiye çok seviyor diye. Kakaosunu da iyice karıştırdım. Şimdi bunu da üzerine.
İnşallah başarılı bir kek olur. <laughs> Kendimiz yiyeceğiz zaten. Güzel olsun tabii ki de. Evet, kekimizi fırına sürmeye geldi. Şimdi böyle 160 derecede falan şöyle kekimi alayım. Bakalım inşallah güzel ve başarılı bir kek olur. <laughs> Bir yarım saat sürer pişmesi. Ben de o sırada şu ortalığı toparlayayım. Asya görse bunu kekin <laughs> bu dibini yalayın derdi ama o gelmeden yaptık. Şöyle. Batırdım tabii, sütü falan döktüm. <laughs> Vanilyayı da yanlış açtığım için neyse onu da sonra artık bir daha kek yaptığımda kullanırım. Ah, şuraları. Keki yapmadan önce silmiştim aslında buraları ama tekrar kirlendi tabii. Şöyle vanilyayı tekrar kapatacağım bunu. Hemen buralara un sıçramış tabii. Eğer sizin de bu keklerle ilgili, yani tencereyle ilgili bildikleriniz varsa paylaşırsanız sevinirim. Bunu bir de işte şeyde ocak üstünde yapıp deneyeceğim. Aslı zaten ocaküstü kek tenceresi ama onu da inşallah sonra bir gün deneyeceğim.
<laughs> Şimdi Asya merakla keki bekliyor.
Gel gel ayağa kalkalım. Gel bakalım. Ada da kek diyor.
Birazcık.
Ada kek de.
Tamam, kek şimdi çıkartacağız. Hemen gelir gelmez zaten anneanne kek mi yaptın?
Bak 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 kek burada bak.
Kokusundan anladı da Asya'cığım inşallah bakalım çıkar mı? Çok merak ediyorum.
Ama senin yaptığın kalıba göre çok fazla kabarmamış mı?
Dur kuzum. Evet. Şimdi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım nasıl bir şey.
İnşallah bakalım çıkacak mı acaba?
Hop hadi bakalım.
Vallahi biraz zor bırakacak gibi mi? Vur Asya.
Tabağı alta koysan tencereyi üstten şöyle şey mi yapsan ki?
Dur bakalım, şimdi çıkmadı. Bir saniye bakalım. Şu ortasını da birazcık şöyle elimizle.
İçinden kaşıkla <laughs> yeriz artık.
Asya, keki merakla bekliyorum ben de. Kenarları bıraktı aslında ama şu ortası tuttu sanırım.
Of, annemi tut diye tutuyormuş.
Anneannem. Asya da gelirken üstünü ıslatmış. Annesi çıkacak da üst getirecek. Asansör hala yapılmamış. O yüzden şimdi biraz dinlenip annesi öyle getirecek. Yelek giydirdik üzerine. Okulun nasıl geçti Asya?
İyi.
Güzel miydi? Neler yaptınız bugün okulda?
Budattım.
Aa, bugün yüzme dersiniz mi vardı sizin? Yüzdün mü?
Şucim.
Gerçekten mi yüzdün? Aa.
Öğretmeni video, fotoğraf atmış.
Aa, yüzerken. Hadi bakalım. Ama şu keki çok merak <laughs> ediyorum. Şimdi nasıl çıkacak bu Asya?
Ye ye ye.
Dur şöyle şu spatulayı ne yaptık? Şuradaki spatulayı ne yaptık?
Adada.
<laughs> Ada olmuş.
Onu vermiyor.
Tadı nasıl olmuş kızım?
İyiyim.
Evet, çıkarmayı başardık. Parçalanmadan çıktı kekimiz.
Bir bu tarafa yaklaştırır mısın? Bir göster bakalım. Hı.
Vallahi gayet güzel çıktı. Kenarlarını biraz tabii şeyle, spatulayla gevşettim. Asya, bir tadım yap bakalım sen.
Hı. Sünger gibi olmuş mu? Bir bak bakalım.
Valla dışı çıtır, içi yumuşak gibi geldi bana.
Hadi bakalım, merak ettim.
Dur tabağa koyalım.
Asya kadar ben de meraklıyım. Ada da merak ediyor. Ada kek de kek.
Merak <laughs> Dur bakalım. Dur dur dur. Öyle her yerini parçalama kuzum.
Kek. Tamam.
Ay.
Anneannesi adaya da adaya da.
Adaya da mı? Ay pardon, durun. Unuttum sizi.
Bir gün de limonlu kek mi yapsak acaba?
Evet, gayet güzel olmuş.
Oo baya. Anneannesi hadi hadi adaya da.
Tamam dur dur. Adaya da adaya da adaya da hemen adaya da.
<laughs> Tamam geliyor.
Hemen adaya da dur. Hemen parçalama, bir saniye dur. Kızım o kadar uğraştım kekimi, dur. <laughs> Bir saniye bekle. Hı. Şimdi de çatal verelim kızım. Hemen bir tadım yapsın. Tamam, al al al. Al bakalım. Al Ada. Keselim mi? Dur. Şöyle dilimleyelim biraz daha sana. Al annesi. Heh. Kızlar keke görünce de <laughs> dayanamıyorlar. Lütfiye sen de bir bak bakalım tadına.
Ay anne pamuk gibi olmuş.
Bir de tadına bakalım.
Pamuk gibi. Anne yukarıda pamuk var.
<laughs> Aynen, yukarıdaki komşumuzun köpeğinin adı Pamuk, onu söylüyor. Bir bak bakalım tadına.
Hmm.
Bir tane ben bakacağım, dur.
Anne çok şahane olmuş.
Tutuyorum anneannem.
Teşekkür ederim anneannem.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Senin için yaptım ben bunu. Kızım keki çok seviyordu. Senin için yaptım. Valla kekimizin tadı muhteşem olmuş. Değil mi Lütfiye? Kek çok güzel olmuş.
Bayıldım.
Yani tencereden çıkarmak da o kadar şey olmadı. Kenarlarını spatulayla hareket ettirdikten sonra böyle çok yapışmamıştı. Güzel oldu. Artık bundan sonra bunda kek yapabilirim. <laughs> İçine belki yağlı kağıt da koyabilirdim. Şurayı da sileyim. Döküldü buralara çıkarırken. Burayı kaç kere siliyorsunuz günde? <laughs> O kadar çok kirleniyor ki. Bu kavanozları da çocuklar biraz önce tabii hep oynadılar.
Efendim bir daha söyle.
Şimdi içeride kek yiyorlar. <laughs>
Ne yapacaksınız gösteri? Oynayacaksınız.
Şöyle yakından da göstereyim içini. Vallahi içini çekerek çok güzel kızarmış.
Gösteri yapacağım.
Harika. Şöyle artık dilimle keseriz.
Ne yapacaksın gösteri?
Evet, <laughs> çocukları AVM'ye yolladım. Lütfiye, Asya'ya ve Ada'ya aldığı elbiseleri tabii orada giydirememiştik. Eve geldikten sonra giydirdik. Asya'nınki biraz kısa oldu. Kolları iyiydi ama beden olarak böyle eğildiği zaman falan hemen elbise tepesine çıkıyor gibi oldu. Anne dedi 4 yaşta büyük mü gelir acaba dedi. Şimdi AVM'ye gittiler. Orada deneyecek artık üstüne göre. Onu değiştirelim dedi. Anne sen de gel dediler. Ay kızım dedim yok ben AVM'ye hiç yani hiç içimden gelmiyor gitmek. Hani biliyorsunuz ben pazarı falan çok seviyorum. Bayılıyorum pazarda gezmeye ama alışveriş merkezleri benim böyle enerjimi tamamen alıyor sanki. Geldikten sonra çok çok yorgun hissediyorum. Siz gidin dedim, ben hiç dolaşacak gibi hissetmiyorum. Bazen böyle bir enerjisi düşüyor ya insanın. Hani hiçbir şeyden böyle zevk almama durumu oluyor, hiçbir şey yapmama durumu oluyor. Hani bazen bende de tabii öyle hisler oluyor. Bazen hiç hani sebebi yokken içinde böyle bir enerji patlaması oluyor. Çok hayat dolu oluyorum.
Tabii her zaman o enerji olmuyor insanda. Dedim ki ben birazcık kafa dinleyeyim, siz gidin. <laughs> Kendi kendime kalayım. Birazcık da sizlerle dedim sohbet edeyim. Kekimiz de çok çok güzel oldu. Asya bayıldı. Yani biz de bayıldık. Gerçekten tadı ve lezzeti muhteşem olmuştu. Bir de tuzlu kek deneyeceğim bakalım. Böyle içine patates, peynir falan koyup da yapıyoruz. Normalde tepside yapıyorum. Bir de o kek kalıbında yapayım. Ama tabii o kek kalıbının asıl amacı hani ocak üstünde yapılması. İşte altına toprak koyup falan. Üstü şeyli böyle pencereyle hani göz içine bakabiliyorsunuz. Bir gün de tabii ocak üstünde deneyeceğim ama onu tabii teferruatlı bir sormam lazım anneme de nasıl yapılıyordu eskiden. İçine kum mu koyuyorlardı, kül mü koyuyorlardı, onu orasını unuttum. Tabii küçükken hani bu hamur işlerinin nasıl yapıldığıyla çok çok ilgilenmediğimiz için ben ne bileyim böyle 8-9 yaşlarındayken falan annem kullanıyordu o kek tenceresini. Anneme de sormadım tekrardan nasıl kullanıldığını. Bir arayayım da sorayım bakalım. Şimdi aklıma geldi. Ama deneyeceğim değişik değişik böyle kekleri onunla. Ben çıkması da zor olur mu acaba diye altını unlamıştım ama çok çok uğraştırmadı. Sadece kenarlarını birazcık şey yaptım. Böyle spatulayla bıraktırttım. Ondan sonra kolayca çıktı. Ay yani oturunca böyle yorgunluğumu daha çok anladım. Lütfiye de akşama şey yapacak. Borç çorbası yapacak. Rusya'ya ait bir çorba. Daha öncesinde sizlerle paylaşmıştık sanırım. Lütfiye kendi öbür evde taşınmadan önce bir yapmıştı geçen yıl. Şahane böyle çok lezzetli bir çorba oluyor. Anne dedi dönüşte ondan yapalım. Ay dedim iyi, böyle kremalı, ekşi krema koyuyorsunuz üstüne yerken. Ondan canı istemiş Lütfiye'nin de, hem de çok besleyici bir çorba. Bilen arkadaşlarımız vardır belki de. Gelince ondan yapacak bakalım. Onu da çekebilir miyiz? Çocuklarla çeker mi Lütfiye de bilemiyorum tabii ama akşama menümüz de belli. O yemeği de düşünmeyeceğiz. Yani ne bileyim işte hayat tabii hepimiz için sürprizlerle dolu. Tabii iyi şeylerle karşılaştırsın tabii Rabbim ama tabii ki yani zor durumda kalmada oluyor. Çok güzel şeylerle karşılaşmada oluyor. Her şey oluyor hayatta. Hayatta bizler için tabii ki her şey. Sağlık olsun. Evet, Bundan bir önceki videomuza gerçekten çok çok güzel yorumlar yazmışsınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Hani çok da beğenmişsiniz videoyu. Hani bazı izleyenlerimiz iki kere falan izledim diyor. <laughs> Çok çok beğenilmiş. Hani orada yaşanılan mutluluk sizlere geçmiş sanırım. Çok çok güzel bir video oldu gerçekten de. Hani güzel bir anı kaldı. Canan yengemler için de, bizler için de. Yani genç çift inşallah çok çok mutlu olsun. Tabii ki önemli olan o. Zaten hani evlilik tabii ki insanın belirli bir hayatından sonra işte evliliği yaşıyor. Tamamen farklı bir yöne doğru gidiyorsunuz. Hani evlenmeden önce bir hayatınız var, evlendikten sonra başka bir hayat başlıyor sizin için. Yani herkes için tabii ki bir alışma süreci bu evlilikte, birbirinizin huylarını öğrenme süreci. Onlar böyle şey oluyor, heyecanlı oluyor. Çünkü iki farklı karakterdeki insan aynı evin içerisinde yaşamaya başlıyorsunuz. Bizler de hani o evrelerden geçtik tabii ki. Hani yaşımız gereği de tabii ki geçmişe dönüp baktığınızda diyorsunuz ki hani taktığınız şeylere acaba bunu kafama takmasaydım, işte şuna şöyle üzülmeseydim dediğiniz dönemler şu an düşününce aklınıza geliyor. Ama o anda da öyle yaşamak gerekiyormuş demek ki. Öyle yaşanıyormuş. Ama gerçekten hayatta aslında hiçbir şeyi böyle sorun haline getirmemek, büyütmemek çok çok önemli bir şey bence. Şimdi şu anda hani bu kafada keşke diyorum o yaşlardayken, böyle 25'li yaşlardayken bu yaşımdaki gibi düşünseydim diyorsunuz ama iş işten geçmiş oluyor tabii ki. Ama öyle çok da büyük keşke diyebileceğimiz hatalar işlemedik. Allah'a çok şükür. Ama bazen işte şöyle davransaydım ya da şunu şöyle yapsaydım dediğiniz durumlar olabiliyor. Hiçbir şeyden tabii ki pişmanlık duymamak da gerekiyor. Bazen hani olabiliyor ama yani yaşanması gerekiyormuş diyorsunuz. Yaşanıyor, geçiyor. Bir ömür o kadar çabuk, o kadar hızlı geçiyor ki. Hani hayatta hani bunu yaşayarak anlayabiliyorsunuz zaten. Bunu 20'li yaşlardayken, mesela okuldayken de öyle. Öğretmenlerimiz bize çok nasihat ederlerdi. İşte çocuklar bu zamanın kıymetini bilin, ondan sonra derslerinize çalışın, şöyle yapın diye. Aa, derdik öğretmenler ne diyor falan. Tabii çok saygı duyardık o zaman öğretmenlere. O kadar çok saygı vardı ki biz sokakta gördüğümüz zaman böyle ne yapacağımızı bilemezdik ya. Öğretmenimizle göz göze gelemezdik. O derece o kadar çok sayar ve severdik öğretmenlerimizi.
O zamanlar işte söylerlerdi çocuklar derslerinizde çalışın falan diye ama tabii bizim bir kulağımızdan girer öbür kulağımızdan çıkardı. Sonra düşünüyorum, diyorum ki keşke hani derslerime daha böyle asılsaydım, daha başarılı olsaydım. Ama o denilenler tabii ki o zaman size pek şey gelmiyor. Nasıl diyeyim, doğru mu gelmiyor, gerçek mi gelmiyor, anlayamıyorsunuz ya da. Ha, doğru, yani anlayamıyoruz. Sonradan anlayabiliyorsunuz. O zaman da tabii geçmiş oluyor. <laughs> Geçmiş oluyor tabii ki. Neyse ben bayağı bir şey yaptım. Konuları dağıttım mı diyeyim. Sohbet edesim geldi benim de tabii. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda sağlıkla, sıhhatle buluşmak üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.